ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا dediği Cenab-ı Hakk'ın bu kafirlerin zannı bu, gökleri ve yeri Cenab-ı Hak batıl olsun hiç yere, boş yere yaratmış düşüncesi onların sorumluluktan kaçınmalarının neticesidir. Dolayısıyla esasen kanıta dayalı sonuca giden değil de sonucu arzuladığı sonucu elde etmek için kanıttan kaçan bir yaklaşım içerisindedir kafirler. Onlar sorumluluk uyandıracağını görünce yaratıcı kudreti kabul etmenin ilk başta huvel evvelu el evvel olan yaradan kudretin ilim ve iradesiyle gökleri de yeri de hayatı da canlılığı da yarattığı gerçeğine tanık olmanın hayatı anlamlı kılacağını ve bu anlamın üzerimizde sorumluluk oluşturacağını görür görmez, bunu hesaplar hesaplamaz denklemi başından hemen boşa çıkardılar. Yaratan kudretin ilim ve iradesini iskat ettiler, düşürdüler. Sürecin rastlantısal, tesadüflere bağlı öylesine geliştiğini, yüzyıllarca sonsuzdan geldiğini iddia ettiler. Yani varlığın özünün hiçbir varlık yoktan var olamaz, vardan yok olamaz gibi ilmi böyle bir temele oturttular. Ve bu temelle alakalı en küçük bir sorgulamayı cünun olarak, bilim dışı yaklaşım olarak tamamen ahmakça, tamamen delilik olarak iddia ettiler. Ama Allah Azze ve Celle onların tepesine, beynine vura vura hiç olmayandan değil küçücük bir tebeşiri, yani böyle öğretmenler sınıfta tebeşiri tutup tahtayı gösterip bu hiç yokken olamaz, varken de yok olamazı son derece önemli bir bilimsel realite olarak takdim ediyorlardı. Cenab-ı Hak bütün biz insanlığa bırakın tebeşiri, tahtayı, kalemi, sınıfı, masayı, gökleri ve yeri zamanın bir vakit öncesinde hiç yokken bir vakit sonrasında saniyenin trilyonda bilmem kaçta birinde böyle zartın z'sini daha sen telaffuz bile etmeden Allah gökleri ve yeri yarattı.
Dolayısıyla böyle kimselerin kalkıp canlılıkla ilgili Allah ansızın mı kuşu, deveyi, insanı, haşereyi, böceği özgün olarak yarattı diye küçümsemeleri aslında kendi akıllarının daha yüzyıllar yılı evrene de benzer şekilde statik yaklaştıkları zamanki zeka geriliğine dayanıyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bel nekzifu bil hakki alel batili feyedmaghuhu feizâ huve zâhiq. Biz gökleri ve yeri boş yere anlamsız yaratmadık. Tersine hak üzere yarattık ve bu hakkı öyle bir göndeririz ki batılın üzerine feyedmaghuhu, onu paramparça eder, dağıtır. Dimağını onun darmadağın eder. Öylesine merkezinden onu vurur ki paramparça olur. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiği hak ve batıl arasındaki bu çatışmada hakkın gelip gelip batılı yok etmesi, biz insanların bu batılı biz üretiyoruz. Bizden başka batıl üreten ve batılı yücelten, batılın heykellerini diken, batılı bir düşünce olarak, bir yaklaşım olarak ululayan ve bunu yüzyıldan yüzyıla, yüzyıldan yüzyıla devreden, kitaplaştıran, kutsallaştıran bir canlı örneği yok. Bunları biz yaptık insanlık olarak. Akletmeyip, akledince var eden kudretin gökleri ve yeri boş yere yaratmayacağı gerçeğinin çırılçıplak, bütün çıplaklığıyla önümüze çıkması omuzlarımıza sorumluluk yükünü düşürdüğünden, sorumluluk yükünü omuzlarımıza yıktığından bundan kaçınmak için batılın arayışı içerisinde olduk. Hem de sebepsiz, hem de hiçbir kanıt olmaksızın. Ancak kanıtın götürdüğü yere kadar giderim diyenlerin kanıttan kaçarak evhamın peşini kovaladıkları, yani söylemleriyle eylemlerinin taban tabana zıt olduğu bir dünyadayız. Dolayısıyla yüzyıllar yılı evrenin varlığının sonsuzdan geldiğine dair tek bir kanıt yokken bunu en temel hakikat, en temel gerçeklik olarak nasıl kabullendilerse buradan hesapla ve gör ki batıl bir şeyi yüceltmek istiyorsa onu kanıtlanmış gibi sunmakta da mahirdir. O yüzden Allah Azze ve Celle bizleri aklederek değerlendirmeye, tefekkür ederek, serin kanlılıkla kalbimizi devreye koyarak onun akletmesini, onun tefekkürünü, muhakemesini Devrede tutarak bunun bize getirdikleri sonuca doğru ilerlememizi istiyor.